Dostlarım, Dönüm Noktası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Keyman var. Sosyal medyayı Amerika'da kasıp kavurdu kendisi. Daha hesabını açalı altı yedi ay gibi bir süre olmuşken üç yüz dört yüz bin takipçi ulaştı arkadaşlar Instagram'a. Kendisini takip edin. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayağıdır takipleşiyoruz. Yüzde tanışmak nasip oldu sonunda. Arkadaşlar videomuzun konusunu, konseptini, her şeyini biliyorsunuz. Ben direkt olarak seninle başlamak istiyorum abi. Hayatının dönüm noktası.
Hayatımın dönüm noktası ilk olarak e, Türkiye'deyken e, küreye başlamak olarak söyleyeyim. Çünkü küreye başlamak e, yani herhangi böyle bir mahalledeyken e, aniden böyle bir spora başlamak açıkçası benim tüm hayatımı değiştirdi. Yani hayatımın en büyük nok en büyük dönüm noktalarından bir tanesi küreye başlamak olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Peki ikincisi. Bu arada arkadaşlar kürekle ilgili ben şunu söyleyeyim. Benim de mesela bunu pişmanlığıma yazabilirsin. Küçüklüğümden yani sekiz on yaşımdan yirmi yaşıma kadar hiç futbol, yani sokakta top oynama hariç herkesin yaptığı o, hiçbir sporla uğraşmamak büyük pişmanlığımdır. Bence sporculuk orada çok şey katar sana. Yani disiplin katar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İkincisi
İkincisi e, çocuğumun olması açıkçası. Yani ilk defa çocuğumu görüp baba olmak e, tamamen benim mentalitemi değiştirdi.
değiştirdi mi? Evet.
Çok farklı bir duygu. Yani e, bunu anlatmak istesem anlatamam.
Evet, ben çocukla ilgili şunu söyleyeceğim. Evliliği hiçbir arkadaşım önermiyor ama çocuk diyecek baba çocuk başka.
<laughs> Evet, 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 evet.
Akan sular durur baba. Bak çocuk için evlenilir baba.
Evet, evet.
Çocuk herkes yani çocuk yaptığı için pişman olan kimseyi duymadım. Ama evlendiği için pişman olan çok kişi duydum.
Ya e, mesela bana söylüyorlar nasıl bir duygu anlat. Onu anlatamıyorum çünkü onun yani hissetmek lazım.
Seni farklı bir insan yaptı çocuğun oluşu değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten çocuğunu ilk görüyorsun ya, içinde hani beş duyu oy- organın var ya, altıncı duyu organı devreye giriyor.
Evet.
Böyle içinden böyle bir cız ediyor ve çocuğunu görüyorsun ya ve kucağına alıyorsun.
Evet.
Tarif edilemez bir duygu. Yani kesinlikle yaşamak lazım, anlatılmaz.
Peki üçüncü dönüm noktan ne?
Üçüncü dönüm noktam da Amerika'ya gelmek oldu. Ee, bambaşka bir kültür.
Benim de dönüm noktalarımdan birisidir bu arada Amerika.
Evet, bambaşka bir kültür, bambaşka bir hayat. Ee, geliyorsun, e, her şeye bir tuhaf bakıyorsun, farklı bir kültür. Adapte olmaya çalışıyorsun. Ee,
Sen Türkiye'de P T'lik yapıyordun.
aynen, Türkiye'de personal trainer'dım.
Aynen. Personal trainerken ailesiyle beraber Amerika'ya taşınıyor.
Evet, evet. Evet, evet. Bu arada evet, bu arada kısa ge- geçmişten bahsedeyim.
Ve zor bir süreç.
Ee, arkadaşlar ben eski kürekçiyim, eski milli kürekçi. Galatasaray, Fenerbahçe'de yıllar boyunca e, profesyonel sporculuk yaptım. Sonrasında üniversite süreci oldu. Üniversite sürecinden sonra biraz Türkiye'de kalıp zaten Amerika sürecine başladım. Ee, onun dışında zaten e, Amerika benim en son işte dönüm noktası oldu benim için hayatımda. Sonrasında zaten e, buraya adapte olduk.
Çalışmaya başladım burada.
Evet, evet. Çalışma da şöyle oldu, kısaca anlatayım. Çünkü P T'lik yaparken e, çilingirliğe başlamak çok farklı, çok farklı şeyler.
Evet. Alakasız ya.
Evet, çok alakasız.
Alakasız yani. Elma ile armut gibi.
Ve, ve benim hiç el becerim de yoktu Türkiye'de. Çünkü zaten sporla başlamış, sporla geçmiş hayatım.
Öyle mi? Evet.
Gelip burada Bu işi yapma.
Yani elin bir şeye yatkın değildi.
Evet evet kesinlikle diyorum ya, zaten sporculuk yapmışım zaten tüm hayatım boyunca.
O zaman şunun şunun şeyini de verelim arkadaşlar. Mesela bazı işleri bazı kişilere önerdiğimizde Amerika'da örnek veriyorum klima tamiri, buzdolabı tamiri, bunlar da çok para kazanıyor.
Evet, kesinlikle.
Bazen şu cevabı alıyoruz. İyi de benim elim bir şeye yatkın değil ki. Demek yatkın olmadan da öğreniliyormuş demek ki.
Evet, evet. Kesinlikle. Bu arada şeyden gocunmayın. Ee, Amerika'ya geldiğin zaman iş seçmemeniz lazım. Çünkü yeni bir yere geliyorsun. Adapte olman lazım. Adapte sürecinde en azından kendini çevirebileceğin bir işler yapıp artık daha fazla para kazanma düşüncen varsa kendini bir şekilde geliştirip ona sığdırman lazım.
Tabii tabii ne iş olsa yapacaksın ya. Biz housekeeping de biliyorlar benimkini anlatmayı.
Kesinlikle.
Housekeeping de başladık. Housekeeping'den sonra garsonluk da yaptım. Bar barda da çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra Uber'de yaptım. Limo da yaptım. Kitap da sattım. Yani ne para kazandırıyorsa onu yapacaksın abi. iki iki daha dört.
Kesinlikle çok haklısın bu konuda. Ee, sonrasında nasıl başladım çilingirliğe hemen onu da kısa anlatayım. Ee, ben zaten bu temizlik işleri vesaire, DoorDash bu şeyleri yaparken
Bu arada çilingirliği anlatırken çok kısa bir ufak bir ortalama kazançlardan bahsedelim İstiyorsan ki millet yani neyi dinliyoruz?
çilingirlikte
Çünkü Türkiye'de şey gibi çilingir ne ya hani diyebilir.
evet evet evet.
Ama Amerika'da arkadaşlar hiç ummadığınız meslekler hiç ummadığınız paraları kazandırabilir. Mesela pressure washing. İnanır mısın? Adam geliyor mesela suyla böyle tazikli suyla buralar mesela ufak siyahlaşmış ya, bunları böyle böyle sıkıyor abi, deli para kazanıyor adam.
Evet evet evet. Bu arada evet, e, Amerika'da el becerisi gerektiren işler çok para kazandırıyor arkadaşlar. Ve çilingirin de ortalama fiyatları e, belki çok şaşıracaksınız ama kendi şirketiniz varsa on beş yirmi bin dolar kadar kazanabilirsiniz.
Aylık. Ki benim bir arkadaşım kendi şirketi olmadığı halde sekiz on bin dolar civarı bir para yapıyor.
Evet evet arkadaşlar, işin e, yoğunluğuna göre beş bin ila on bin dolar arası kazanabiliyorsunuz.
Bu arada sen çilingirliği anlatırken senin bazı videolarından buraya görüntüler koyacak editörümüz. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, hiç problem yok, tabii ki paylaşabilir.
Eyvallah.
Ee, çilingir fiyatları bu şekilde. Yani tamamen e, şeyle alakalı. Ne kadar reklam verirsen, ne kadar iş olursa yani bir, bir skalası yok.
O kadar para kazanıyorsun. Evet. Şu an Türkler için de e, yeni cool, new cool diyorlar Amerikalılar.
Yani üst sınırı yok.
New cool bu. Peki şeye geçelim. Çili, e, oradan geldin, çilingirliğe nasıl başladın? Onu tekrardan anlatıyorduk.
Çilingirliğe nasıl başladım? Arkadaşlar ben ofis temizliyordum. Oğ- Oğuzhan gibi, housekeeping gibi bir şey. <laughs> Ofis temizliyordum. Ee, avukat bürosuydu temizlediğim yer. Bir tane avukatla, yani temizlik yaparken bir diyalog geçti bir avukatla. Sonra avukatın e, ders aldığı bir kadın varmış. Pilates stüdyosu varmış kadının. Ben de işte diyalog oldu. Kendimden bahsettim. İşte ben Türkiye'de bu işi yapıyordum vesaire. Kadın şaşırdı. Sonra dedi ki benim bir arkadaşım var.
Hmm.
Ee, istersen onunla konuşabilirim. Bence orada da çalışabilirsin eğer böyle bir becerin şeyin varsa, mesleğin buysa.
Evet.
Gittim orada kadınla tanıştık, işe başladım. Bir, bir ay kadar pilates dersi verdim. Sonrasında bu pilates salonu olan kadının kocası beni görüyor.
Diyor ki şöyle bir iş var falan filan.
Yapar mısın?
Çilingirlik var diyor. Ben de tabii tuhaf karşıladım, nasıl yapacağım falan filan.
Ne alaka, evet.
Adam işte ben sana öğreteceğim falan filan diye. Öyle olmadı tabii ki. Çoğu şeyi kendim yaptım. <laughs> Oradan esinlendim arkadaşlar. Yani çok fark önemli.
Ya burada mesela kanka iki tane şey söyleyebilirim. Birincisi hep diyoruz ya şans şans şans. Ben hep diyorum ki şansın sizi bulacağı yere kendinizi atın. Yani bir kapı bir kapıyı açar, bir kapı bir kapıyı açar ama arkadaş siz yolda olun. Kovalayın. Mesela biz örnek Amsterdam'a gittik. Amsterdam'dan Malaga'ya gittik. Orada arkadaşlarımız vardı. Oturduk. Orada kalanlarla konuştuk. Barcelona'da iki üç farklı kişiyle hem iş hem seyahat konuştuk. Bir yerden bir şey belki çıkar. Bir şey buraya seninle geldik. Kontak kurduk beraber. Belki ileride bir iş yapacağız.
Evet.
Çilingirlik belki başka bir şey. Hani bir şekilde kendini yola revan ettiğinde böyle yolda bir şeyler karşına çıkıyor.
Evet. Evet.
Hem onu söyleyeceğim.
Doğru.
İkincisi de çok hüzünlüdür bu. Benim bir tane arkadaşım, o da personal trainer Türkiye'de. Abi adam izliyorsa selam olsun. Avustralya'ya taşınıyor, tamam mı? Sevgilisiyle beraber Avustralya'ya taşınıyor. Avustralya'da personal trainerlık yapamayacağı için arkadaşlar buraya ufak bir disclaimer vereyim. Türkiye'de ne meslek sahibi olursanız olun, oralarda green card'ınızı, çalışma izninizi, pasaportunuzu, şunuzu bunuzu alana kadar en boktan işleri yapacaksınız, değil mi? Mesela burada Türkiye'den gelen arkadaş sürekli şey diyor.
Kesinlikle.
Ya bu, bu kız bu işi yapıyor da abi ne iş, ne mezunu bu? Bu ne? Abi istersen Bilkent, istersen Sabancı, Koç mezunu ol, istersen mikrobiyolog ol, uzay mühendisi ol, doktor ol, avukat ol. Burada bulaşıktan başlıyorsun yani. Çalışma izniyle gelmezsen.
Kesinlikle çok doğru söyledin.
Hani green card aldın geldin ayrı.
Evet.
Çalışma iznin yok çünkü.
O da o da aslında şey e, green card tabii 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 yani green card olsa dahi e, çünkü hemen tak diye iş bulamaz.
Onda da biraz aşağıdan başlıyorsun da.
Çünkü sen Türkiye'den ya da başka bir yerden geldin.
Evet, farklı bir kültür.
Ya da evet kesinlikle doğru.
İngilizcen belki zayıf biraz. Konuşamıyorsun ki Türkiye'de Y D S'si olan, akademisyenlik yapan benim genel adam burger siparişi veremiyor burada yani.
Evet, evet doğru, doğru.
Neyse bu arkadaş Avustralya'ya gidiyor abi. Housekeeping olarak işe başlıyor. Tamam mı? Abi bu housekeeping yapıyor falan. Hayat zor gelmeye başlıyor yavaş yavaş Avustralya'da. Alışmaya çalışıyor. Lan diyor orada kalifiye bir işimiz vardı. İnsanlara işte hocalık yapıyorduk. Şöyle durup kardeşim iki tekrar dört tekrar iyi.
Evet. <laughs> Evet, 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 evet aynısı.
Orada temizlik falan. Ondan sonra bir gün bunu gönderiyor, diyorlar ki fitness salonu temizlenecek. Abi bu iniyor fitness salonuna. Orada P T'yi görüyor.
<laughs> Aynen.
Çalışanları, dumbbell kaldıranları falan görüyor. Dumbbell'ları silmeye başlıyor, tamam mı? Dumbbell'ları diyor silerken diyor. Önce birkaç damla yaş. Gözlerimden sözü. Abi yemin ediyorum adam ağlamaya başladı. Orada dumbbell'ları silerken ulan ben ne yapıyorum diye ağlamaya başladım diyor. Ama onu da takdir etmiştim. Seni de çok takdir ediyorum. Yani senin bir ailen var, bir çocuğun var. Türkiye'de kalifiye bir mesleğin var. Elin yüzün, diksiyonun düzgün, vücudun da on numara. Ama buraya gelip sen diyorsun ki abi ben e, ofisi temizliyorum. Yani arkadaşlar bu hakikaten bir çok güzel bir hikaye bence. Humble, insanı böyle şey yapıyor, mütevazileştiriyor yani.
Sonrasında kankacığım şeye geçelim. Ee, üç tane dönüm noktası dedik. Üç tane pişmanlığını da anlat bize. Bunlar da çok önemli şeyler.
Üç tane pişmanlığımı da anlatayım. Ee, ilk pişmanlığım e, biliyorsunuz ben dediğim gibi kürekçiydim. Ee, kötü bir sporcu da değildim bu arada. Rekorlarımız vesaire bir sürü şeyimiz var. Arkadaşlar ben küreği erken bıraktım.
Ha.
Küreği erken bıraktım. Ee, devam edebilirdim.
Devam edebilirdin.
Üniversiteye gitmiştim. Daha çok bilgilenmiştim. Kendime daha çok şeyler katabilirdim.
Evet.
Beslenme olsun, şey olsun. Çünkü aktif kürek yaparken biz çok şey bilmiyorduk. Biraz da Türk mentalitesiyle alakalı.
Evet.
Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz zaten Türkler biraz şeyde kalıyor. Ya, spor konu her şeyde biraz gerideyiz de.
Evet.
Ee, o da açıkçası çok etkiledi.
Yani aslında evet, YouTube'dan falan takip edip İngilizce bir şeyler Türkçe'ye çevirip falan daha iyi bir kürekçi olup daha iyi paralar kazanıp belki devam edebilirdin.
Evet, evet üniversite bilgilerimi katıp çünkü e, teorik bilgiler de önemli biliyorsun.
Evet. Tabii.
Teorik bilgileri de katıp daha başarılı olabilirdim ama erken bıraktım. Bu da benim e, hayattaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi.
İkinci ne peki? İkinci pişmanlığın?
İkinci pişmanlığım da e, o da e, şeyden e, yine kürekten bir konu anlatacağım.
Hmm.
Şimdi yarış içindeyiz. İşte yarış, kürek yarışı da şey olur. Kafa kafaya geçer. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray.
Evet.
Ben de o zaman iki takımdan birindeydim. Takım ismi vermeyeceğim.
<laughs>
Yarışta kafa kafaya giderken zor bir şampiyonluk yarışı.
Hmm.
Kafa kafaya giderken biraz öndeyiz. Ö- öne geçtik. Tam gideceğiz. Şey yapacağız.
Bitireceksin artık.
Bitireceğiz. Birinci olacağız. Gidiyoruz öyle. Bu arada ben büyük abilerle beraberim. Hani ben on sekiz yaşındayım. Ee, iyi olduğum için e, beni şeye koydular. Yani büyük A takıma, A takıma koyup hani şey gibi düşün.
Anladım. Hmm.
Altyapıdan çıkmışım. A, A takımda şey aynen üç kişi büyük takımdan A takımdan ben yeni yeni yükselmişim.
Evet. Arda Güler gibisin. A takımda oynuyorsun yani. Evet.
Gidiyoruz tam geçeceğiz böyle. Ben amatörlük yapıp dönük rakibi hani kendimi göstermek adına ben yorulmadığımı hani ben hala güçlüyüm deyip onu göstermek adına döndüm rakibe aa diye bağırdım.
Ha.
Tabii.
Bağırdın.
Evet, rakip böyle ölüyken görüyorum de rakibi göz ucuyla bakıyorum.
Ha.
Ben bağırınca rakip bir kendi silkeledi. Kendine geldi.
Ha.
Asılmaya başladı arkada.
Ulan sen misin bana bağıran dedi ha.
Aynen. Sonra kendine geldi. Ben ölüyü uyandırdım aslında.
Evet. Sen aşağılayıcı bir hareket yaptın orada.
Evet, aşağılayıcı bir hareket yaptım.
Ukala bir hareket yapmışsın.
Uyandı ve bir tık öne geçip bizi geçtiler ve <laughs> benim için kötü.
Hmm. Üzüldün. Spartaküs'te mesela bir sahne var. Ee, Egron diyor ki işte gelsinler diyor ya. Ne olacak onları yendik yine yeneriz diyor, tamam mı? Spartaküs diyor ki rakibini küçümsemek Romalıların adetidir diyor. Bizi küçümsedikleri için biz buraya geldik. Sen diyor sakın o hataya düşme diyor. Rakibini hiçbir zaman küçümsemeyeceksin abi.
Evet, evet gerçekten gerçekten de öyle oldu. Ee, kötü bir amatörlük.
Evet.
Keşke yapmasaydım.
Ama ders olmuştur da artık.
Ders oldu ama işte şampiyonluk da kaçtı.
Evet. Bu yarışı, yarışı kaybettik.
Evet, evet şampiyon.
Üçüncü pişmanlığı sorayım o zaman.
Üçüncü pişmanlığım da e, evlilik konusunda daha erken evlenebilirdim. Ee, özellikle baba olmak, daha erken baba olabilirdim.
Evet.
Çünkü baba olmak e, senin hayata bakış açını değiştiriyor ve bir şeylerde önünü açıyor.
Evet. Bununla alakalı da mesela şey diyorlar.
Çocuk yapan herkes "Aa, keşke daha önce yapsaydım" diyor. Daha yeni bir arkadaşım, o da izliyorsa selam olsun. Ee, Pelin şey demişti yani. Bugüne kadar boşuna yaşamışım. Hani çocuk çocuğu olduğu cüm, kurduğu cüm, bugüne kadar boşuna yaşamışım. Demek yani çocuklu hayat bambaşkaymış. Keşke bunu daha önce hani sahip olsaydım. Ama o yaşlarda bilemiyorsun tabii.
Hı hı.
Kanka o yaşlarda biraz daha insan ne bileyim lay lay lam oluyor, hovarda oluyor.
Evet ya,
Gezeyim, çocuk beni çok bağlar, kısıtlayıcı olur falan diye korkuyor herhalde.
evet. Aslında e, ya zor yanları var ama kesinlikle çocuk e, sana farklı bir vizyon katıyor.
Evet.
Hayatta daha farklı düşünmeni sağlıyor ki e, çocuk olduğu zaman e, şöyle bir şey oluyor. E, bunu kullanabilirsen tabii ki. Farklı yollar açılıyor sana hayatta. Bu, bu bir gerçek.
Hmm.
Yani bunu yaşayan biri kesinlikle kesinlikle kısmetiyle geliyor.
Kısmetiyle geliyor diyorsun.
Kötü zaman oluyor mesela. O kötü zaman kısa sürüyor ve karşına başka bir şey açılıyor. Mesela maddi açıdan, işte manevi açıdan ya da şöyle örnek vereyim en basitinden, herkesin örnek verdiği bir konudur bu.
Evet. Hmm. Evet.
Eve yorgun gelirsin, argın gelirsin falan. Belki başka hiçbir şey seni e, şey yapmayacaktır. E, mutlu etmeyecektir ya da motivasyonu yükseltme ama eve girip çocuğunu gördüğün zaman bambaşka bir şey yaşıyorsun.
Mutlu etmeyecektir. Evet. Ha, o çok güzel bir teselli oluyor o zaman sana.
Evet, kesinlikle.
Bana bana bunu çok eskiden bir arkadaşım söylemişti. Asgari ücretle çalışıyor. Yozgat gibi bir yerde yaşıyor. Ee, bütün gün böyle imanı gevriyor diyeyim sana çalışmaktan. Ama adam dedi ki yani eve gidiyorum, iki tane çocuğum var, böyle gelip bana baba baba diye sarılıyor. Her şeyi unutuyorum diyordu yani. Her şeyi böyle unutturuyor. Hani bunu arkadaşlar bir şey gibi hissetmeyin yani.
Kesinlikle.
Polyannacılık böyle aa çocuk yapın paranız olmasa da gibi hissetmeyin. Her şeyi planlı programlı e, düzgün bir şekilde yapın ama çocuk gerçekten bütün sıkıntılarını o an sana o sarılıp baba demesi yani bütün çektiğin o bütün günün yorgunluğunu alıyor ki ben her zaman söylüyorum, yalnızlık Allah'a mahsus. Sen otuz beş yaşına, kırk yaşına, elli yaşına, elli beş yaşına geldiğinde akşama kadar iş yap abi. Bugatti denen Maserati'ye bin, helikoptere bin, jete bin, elli beş milyon dolarlık deal kapat.
Evet. Evet.
Eve gelip e, o bağının olmadığı atıyorum bir kişiyle görüştüğünde, anladın mı?
Evet.
Diyeceksin ki ya, o fulfillment için dolmayacak abi ama sevdiğin bir kadın, hayatına adadığın bir kadın ve karşında çocuğun seni karşıladığında bunlar olmasa da seni mutlu edecek yani.
Kesinlikle. Ben bir örnek vereyim bu arada senin söylediğin şeyle ilgili. Ee, arkadaşlar ben e, ders verirken şeyde e, Türkiye'de e, kesim yani iyi kesimlere ders veriyorsun.
Evet. Haha.
Ve çok zengin bir e, öğrencim vardı. Yani e, her şeye ulaşıp ulaşmış, her şeyi yapmış ama çocuk konusunda o kadar şey ki hani çocuğunun olması o diğer yani her şeye ulaşmış derken şöyle e, her şeyi a, hayata şöyle tamamlayayım.
Evet.
E, her şey aynı her şeyi başarmış e, ama çocuk çok farklı bir şey mesela.
Tamam, hayatta maddi anlamda her şeyi var. Evet.
Çocuğunun olması mesela onun için en büyük en büyük şey hayatta.
Nimet oldu, evet.
Tabii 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 yani.
Evet. O zaman şeylere geçelim. Ee, pişmanlık Kürek dedim pişmanlık için.
Evet.
Erken başlayabilirdim dedim ve oradaki ukalalarını anlattın.
Evet. Evet.
Şeye geçelim, tavsiyeye geçelim. Gençlere Keyman'den unique tavsiyeler abi. Hani sen bu gençlere, izleyenlere ama böyle klasik olmasın.
Hı hı.
Yani o arkadaşlar hadi çok çalışın, sabah kalkıp yazılım öğrenin <laughs> falan tarzı değil de. Hani senin mesela hayatta karşılaştığın şeylerden yola çıkarak.
Ben genel konuşayım hayatta. Hem Amerika için hem Türkiye için konuşayım.
Evet.
Arkadaşlar ben hayatta e, hiç iş seçmedim. Hiç iş seçmedim yani.
Bak güzel tavsiye.
Tabii hiç hiç iş seçmedim, yaptım. Önemli olan dedim e, kendimi çevirebileyim. Çünkü tabii tabii e, kendimi çevirebileyim.
Para kazanayım, evet.
O an kendini çevirirken de e, kendin için yatırım yapman lazım.
Evet.
Artık e, personal trainer'lık mı yapıyorsun? Başka bir şey mi yapıyorsun?
İngilizce mi öğreniyorsun? Her şeyi yapabilirsin.
Tabii. Ama o anda bir iş yapıyorsan gocunma, yap. Mesela bizim temizlik yapmamız gibi Amerika'da.
Evet. Bu arada bu bütün gençlere arkadaşlar şey olabilir.
Mesela
Biz mesela şey çektik. Ev gençlerine tavsiyeler diye bir video çektik. Aslında şöyle. Videonun kapak resmi Amsterdam vlog, tamam mı?
Hı hı.
Kapak vlog.
Hı hı.
Ama başlığa da bir şey yazayım, hani o da Amsterdam vlog olmasın diye ev gençlerine tavsiyeler yazdım. Videonun içinde bir on on beş dakika tavsiye verip otuz, yirmi otuz dakikada Amsterdam'ı gezdiriyoruz.
Hı hı.
Bazıları takılmış ona. Kardeşlerimize kusura bakmasınlar. <laughs> Ee, ama videoda arkadaşlar ev gençlerine mesela e-ticaret tavsiyeleri verdik, yayıncılık tavsiyeleri verdik ki yanımdaki adam biliyorsun Halil, yani sayfasını açtı. Ee, bir yılda bir milyona getirdi. Önemli tavsiyeler verebilecek bir kişi. Hep söylüyorum practice what you preach diye. Yani tavsiye aldığın kişinin onu uyguladığından emin ol. Ben size e-ticaret diyorsam benim e-ticarette beş yüz altı yüz bin dolar yıllık para yapmışlığım var yani. Atıyorum sen çilingirlik diyorsan kazançların ortada ya da yaptığın işten gocunma diyorsa adam temizlikten hani çilingirliğe geçmiş. Ee, ev genci diye bir şey var Türkiye'de, çok bilmiyorsun, çok kısa söyleyeyim. üç, üç buçuk milyon genç ne çalışıyor ne okuyor. Evde kadın erkek hani fark etmeksizin.
Hı hı.
Onlara mesela bir tavsiye olabilir. Gocunmayın, her işi yapın. Da şunu da araya pause vererek söyleyelim. Amerika'da her işi yapmakla Türkiye'de her işi yapmak bir değil. Amerika'da bulaşıkçı olursun, Mustang alırsın. Türkiye'de bulaşıkçı olursun, kenara para zor atarsın. Onun farkındayız ama hiçbir şey yapmamaktan iyidir. Değil mi?
Kesinlikle.
Buradaki mesele.
Bu, bu arada şunu da eklemek istiyorum. Tabii ki Türkiye'deki gençler için çok zor olabilir. Ee, kendi yap, kendi istediği işi yapsa dahi belki karşılığını alamayabilir.
Evet.
Ama ne iş yapıyorsanız yapın, en iyisini yapmaya çalışın. Mesela ben personal trainer mıyım?
Evet.
Kendimi en iyi şekilde geliştirip artık ne sertifika gerekiyorsa, ne eğitim gerekiyorsa en iyisini yapıp en iyi işe başlama, yani en iyi yerde işe başlama düşünceniz olsun mesela.
Evet. Ben de şu örneği verdim bununla alakalı. Arkadaşlar bir iş ne olursa olsun en iyisini yapan en çok parayı kazanır. Yani en iyi personal trainer Türkiye'de şu an e, isim vermeyeyim bir milyon T L aylık para kazanan personal trainer var.
Doğru, doğru.
Çilingir mesela diyorsun, şirket kuruyorsun, büyüyorsun, aylık bir milyon dolar para bile yapabilirsin yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir işin iyisini yapmak her zaman evladır. Peki son tavsiyeni alalım.
Ee, son tavsiyem e, bazı şeyler için acele etmeyin. Mesela e, Amerika'dan örnek vereyim ben. E, Amerika'ya geldim.
Abi benim de tavsiyemdir bu arada.
Hı hı.
E, acele etmeyin. E, o an elinizde ne varsa onu değerlendirmeye çalışın. Kötü zamanlar yaşayacaksınız. O kötü zamanların geçeceğini bilin ve o kötü zamanların geçmesine, geçmesine dair hani bir çaba gösterin.
Evet.
Sabırlı olun. E, aynen.
Hiçbir şey sonsuza kadar değildir.
Zaten e, siz çabaladıkça o kötü şeyler de geçecek, iyi günler mutlaka karşınıza çıkacaktır. Artık maddi anlamda, manevi anlamda, her, her anlamda. E, sadece siz bunun için çaba gösterin ve sabredin ve acele etmeyin.
Ben acele etmeyin şöyle diyorum Amerika için mesela. Abi arkadaşım taptaze bak daha yeni ya daha yeni. Taptaze cildi böyle açılmamış pasaportu alıyor. Tamam mı? Hayatı boyunca bırak şeyi Edirne'nin dışına çıkmamış adam Amerikan vizesine başlıyor. Ya baba acele et. Olacaksa olsun ya diyor. Ya olmadı işte. Olmadı boşuna yani her başvuru iki yüz dolar. beş kere başvurdu bin doların gitti boşu boşuna. Gelemedin bir daha da belki üç beş sene Türkiye'de işlerini düzeltsen elli tane ülke gezsen bile belki beş redden dolayı sana vermeyecekler yani. Hani acele etme. Ben ne diyorum abi? Pasaportunu al. Paranı biriktir. Bu yıl bütün paranı biriktir abi. Balkanları gez. Ertesi yıl bütün paranı biriktir.
Evet.
Avrupa'yı gez. Anladın mı? Ekstra işler yap.
Hı hı.
Mesela benim arkadaşım garsonluğa gidiyor hafta sonları bazı yerlere. bin beş yüz iki bin lira günlük para alıyor. iki bin, iki bin, dört bin yapar. yüz dolar at abi bunları kenara her hafta sonu. Bir ayda dört yüz dolar yapar. Örnek veriyorum. üç dört ay biriktir onu. bin beş yüz bin altı yüz dolarla Avrupa'ya gidip bir ülkeyi görebilirsin. İki ülke gezebilirsin. E sen şimdi Avrupa'ya gittiğinde, Balkanlara gittiğinde, Japonya'ya vize yok, Kore'ye vize yok, Güney Amerika'ya vize yok. Buralara gidip gezdiğinde Amerikan vizesi kaçınılmaz hale geliyor. Benim bütün gezgin arkadaşlarım Sezer Amerikan vizesi var. Hayta Yollarda Amerikan vizesi var. Emre Durmuş Amerikan vizesi var. Fatih Koparan Amerikan vizesi var. Bu adamlar Oğuzhan Tıraş Amerikan vizesi Amerika'ya gelmiyor bile. Başka yerlerde takılıyor. Amerikan vizeleri var ama. Niye var bu Amerikan vizeleri? Çünkü ülke gezdikleri için. Bu iki iki daha dört yani.
Evet, bu doğru bir şey bu arada. Bir de son olarak e, şunu ekleyeyim. Son tavsiyemdir.
Ekle. Aynen. Bitirelim tavsiyeyle.
Oğuzhan da e, evet. Oğuzhan da son zamanlarda başlayan, takdir ediyorum onu da aynı şekilde. Arkadaşlar hayatınıza sporu sokun.
Evet.
Spor, spor sizi bir şekilde e, mentalitenizi değiştirir, hayata bakış açınızı değiştirir. Toplumda saygınlığınızı, saygınlığınızı artırır, insanların size bakış açısını değiştirir.
İmza arttırır. Evet.
Hayatı yani e, kısacası e, imkanınız varsa spor yapmaya çalışın. Artık genelde ben e, evet vücut geliştirme, fitness, çok kendi sağlığınızı bozmadan e, bunu hayatınıza ekleyin ve e, son olarak da bunu ekleyip
Vücut geliştirme öneriyorsun. Ve şunu da diyebiliriz yani. Mesela ben ya Türkiye'de şöyle bir şey söyleyeyim sana. Vücut geliştirmeciler böcek olarak gözüküyor. Tamam mı? O da e, fitness yapanların biraz dal kavukluğu diyeyim. Biraz da insanların kıskançlığı böyle bir araya gelince fitness yapanları böyle millet o body denen hastalığa yakalanmışsın falan diyorlar. Arkadaşlar dünyanın en temel sporudur. Tamam mı? En temel. Yani bugün futbolcu da fitness yapıyor.
kesinlikle.
Basketçi de fitness yapıyor.
Kesinlikle.
Anladın mı? Masa tenisi oynayan bile fitness yapıyor. Senin fitness'ı yapmak zorundasın. Bu şey değil. Ağırlık kaldırmak zorundasın. Ha ben demiyorum hayatının merkezi haline getir. İşte patates pilav yiyeyim, sürekli şişeyim, öküz gibi ve o başarıyı elde ettiğimde dünyada her şeyi başarmış gibi davranayım değil. Kimse senin kaslarını önemsemiyor. Umurunda bile değilsin. Yalan mı yani?
Tabii.
Çok güzel fiziklerle çok güzel plajlara gittik. Çok güzel yerlere girdik. Hiç kimse öyle bak aa ne güzel Umurunda, kimsenin umurunda değilsin. Kendin için yapacaksın.
Çok doğru.
Ve şeyi söyleyeceğim, saygınlığı söyleyeceğim. Gerçekten girdiğin her ortamda saygınlığın olacak. Yani ben disiplinli bir şekilde, örnek veriyorum, yüzüyorum. Kürek çekiyorum. Disiplinli bir şekilde ben crossfit yapıyorum. Ben disiplinli bir şekilde, yani bir sporu yaptığınızda saygı sizin kendinize duyduğunuz saygıdan geliyor.
Evet.
Ben kendime saygı duyuyorum ki bu sporu yapıyorum, düzenli yapıyorum, disiplinliyim.
Hı hı.
Karşıdakiler de size ona göre, ben otomatik saygı duyuyorum yani.
Hı hı.
Düzenli spor yapmış, vücudunu falan geliştirmiş, disiplinli adama ben saygı duyuyorum abi.
Evet. E, bunu da eklemek istiyorum senin söylediklerinin üstüne. Sadece sporcular için değil. Ee, arkadaşlar Türkiye'de en zenginlerinden tutun yani böyle yani e, hayat yani şey de şöyle söyleyeyim. Aa, en zirvede olan kişiler hani hayatta her şeyi başarmış zengin kişiler.
Bu kişiler evet.
İşte Türkiye'de aklınıza hangi zengin gelirse spor yapıyorlar düzenli. Yani evet evet.
Onlar da saygı duyuyor bir ara. Mesela Barcelona'da e, Serdar Çelikler'le oturduk. Abimiz Yusuf selam olsun. Hocamız. Oturduk mesela, Halil'e de baktım. Bana bak, sizin fizikler falan bayağı iyi ya. Bravo gençler, tebrik ederim hani.
Ha, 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 evet.
Abi dedim ben besliyorum. Abi besliyorum çok iyi, devam et falan hani. O ekstra bir şeydir yani. Anladın mı?
En, en yüksek yüksek yüksekteki adam bile hani e, bunu sana söyler bu arada.
Evet.
Çünkü
Herkes onun saygı duyacak bir şey olduğunu bilir ki zaten sizi eleştirenler de onu hiç yapmamış, yapamamış kişilerdir diyelim.
evet evet evet.
Arkadaşlar videomuzu artık bitirelim. Ki ben teşekkür ediyorum video konuk olduğun için arkadaşlar.
Ben çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Boston'a bekliyorum seni.
<laughs> İnşallah inşallah.
Tamam. Hadi arkadaşlar görüşürüz.